Aziz Türk milleti, hepinize merhaba. Önümüzdeki seçimlerde Cumhurbaşkanlığı aday adaylığı için sizlerin karşısına geçmiş bulunuyorum. Kendim Türkiye'de bir öğretim üyesi olarak şu anda görev yapmaktayım. Siyasetin içine atılmak için başka mesleklerden yahut deneyimli siyasetçilerin bu görevi üstleneceği veya aday adayı olacakları görülmektedir. Fakat bizlerin de bu konuda söyleyeceği, aziz Türk milletiyle paylaşacağımız birçok konu bulunmaktadır. Önümüzdeki seçimlerin tekrar parlamenter meclis ağırlığını hissettirdiği, hükümet sistemine geçildiği, Cumhurbaşkanı ve Başbakanın yetkilerinin ayrıldığı, kuvvetler ayrılığı prensibine göre hareket eden bir Türkiye'yi görmek istiyoruz. O bakımdan bu göreve diğer adaylarımıza da başarılar dileyerek, hiçbir kişinin düşüncesini eleştirmek şeklinde değil, sadece kendi düşüncemizi siz değerli yurttaşlarımızla, vatandaşlarımızla paylaşmak için bu yola çıkmış bulunuyoruz. Bu yol uzun bir yol. Bu yol mutlaka hep birlikte gönül gönüle, zihin zihine çalışılacak, gayret edilecek bir yoldur. Türk milletinin geleceğinin yine Türk milletinin gayretiyle, çabasıyla güzel günlere kavuşturulacağına inancımız ve düşüncemiz tamdır. Dünyanın ateş çemberine döndüğü bir ortamda ve etrafımızın Türkiye'ye yönelik tehditlerle çevrildiği bu dönemde mutlaka akademisyen arkadaşlarımızdan yahut Türkiye için kaygı duyan aydın insanlardan, münevver insanlardan aday adayları ortaya çıkacaktır. Deneyimli siyasetçilere ve aday aday olacak tüm arkadaşlara başarılar dileyerek bugünkü konuşmamızı noktalamak istiyorum. Türk milletine ve geleceğine selam olsun.